Çeki demiri sürecini anlatacağım. Çeki demirini taktırmadan önce hem internetten, Google'da hem de YouTube üzerinden çok fazla hani araştırmada bulundum. Yani çünkü hani doğru şeyi takmalı. Çünkü hani bir de biliyorsunuz internette bir bilgi kirliliği var. Ama hani yine bir araştırmadan sonra hani takacağınız şeyin çeki demirinin E belgesi olması çok önemli. Hani E belgesi bir nevi aslında onun kimlik kartı gibi. Hani eğer E belgeli olmazsa TSE'den biliyorsunuz hani geçemiyorsunuz. E belgeli olması çok önemli. Onlarca ben bir de böyle hani çok hani arabaların arkasında görüyorum böyle hani paslanan çok fazla demir var. Kötü bir şey oluyor. Hani paslanmayan şeyden üretilmesi önemli. Onun haricinde canbus modülünün olması çok önemli. Canbus modülü de hani direkt işte 7 pin ya da 13 pinle bağladığınız zaman arabanıza sinyal verdiğinizde bazen voltajdan dolayı araba bunu hata olarak algılayabiliyor ve işte hata veriyor. Bazen ne bileyim çok daha ileri giden hani durumlarla karşılaşabiliyor. Herhalde belli bir seneden sonra üretilen bazı arabalar direkt hani canbus şeyi var içerisinde anladığım kadarıyla. Yani hani belli bir seneden sonra üretilmiş arabalardan özellikle yeni arabalarda canbus modülünün olması kesinlikle hani şart. Ben biliyorsunuz hani yerli karavan aldım. Bana hani ister 7 pinli taktır dediler, ister 13 pinli. Sadece bize söyle, biz ona göre halledeceğiz dediler. Hani ben şu anlık hani 7 pinli istedim. Zaten o da bizim hani hemen hemen tüm ihtiyacımızı sağlıyor. Hani 13 pinde ne bileyim işte geri vitesli sis mi vardı? Hatta bunda da var aslında geri şey. Onun haricinde bir de işte birkaç tane daha hani ekstra kablo var. İşte direkt arabanın aküsünden buzdolabına işte karavana elektrik veriyor. Hani benim için gerek yoktu çünkü zaten güneş enerji sistem var. Zaten buzdolabı hani hiç şey yani direkt oradan enerji aldığı için hani tüm her şey kapalı olsa bile zaten buzdolabı sürekli açık oluyor. Zaten bunu hani açtığınızda zaten ışık yanıyor. O açıdan hani benim için ihtiyaç olmadığı için ben 7 pinli olarak aldım. Hani bir E belgesinin olması çok önemli. İki canbus şeyi. Bazıları mesela bu modülü söylemiyor. Hani uygun söyleyenler bilin ki hani canbus'ı ekleme ya da ne bileyim. Hatta mesela şöyle bir şey oldu. Bir iki yer aradım. Birisi mesela dedi ki 2 saat içerisinde dedi hallediyoruz dedi. Öbür 3-4 saat mi dedi öyle bir şey ama birisi hani 2-3 saat içerisinde hallediyorum dedi. Sordum mesela işte canbus şeyi ekliyor musun? İşte eklersek bu kadar daha üzerine ekliyoruz. İşte paslanır mı dedi, işte paslanabilir falan. Bana böyle çok fazla güven veremedi orası. Onun haricinde hani Galya diye bir kurum var hani Galya Türkiye. Zaten tek işleri anladığım kadarıyla hani bu çeki demiri ve bunlar üzerine. Ve hani ürettiği ürünlerde Neydi? Galvaniz kaplı mıydı? Bir şey şu anda tam hatırlayamadım. Galya Türkiye'yi aradım. Oradan şey aldım fiyat. Fiyat teklifini şöyle aldım. 6000 TL çeki demiri artı içerisinde elektrik projesi de var. Canbus modülü 1500 TL. Toplam hani işte 7 pinle birlikte toplam 7500 TL biz anlaştık. Ocağın tam böyle başıydı. Yani karavan alma işte aslında bize böyle bir anda şey oldu. Aslında bilseydik daha öncesinden, çünkü hani biliyorsunuz zam geldi tüm işte ne bileyim hani Türk'ünden tutun da işte bu TS şeylerine çok ciddi bir artış oldu. Aslında kaç günde, 2-3 günde falan kaçırdık. Hani taksit olmuyor dediler. Hani tek çekimde. Yerleri Maslak'taydı. Oraya gittim işte sabah 9 gibi. Sabah 9'da başladılar. Akşam hani saat 4 gibi falan bitti. Ve hani abartmadan söylüyorum, hani hiç aralıksız çalıştılar. Hani 6 saat ki zaten ben sorduğumda hani bir 5-6 saat sürer demişlerdi. Hakikaten de bir 6 saat bandında sürdü. Yani gözümün önünde hiç aralıksız zaten çalıştılar. Hani burada benim aklıma şey geliyor. Yani diğer 2-3 saatte takan nasıl takabiliyor yani bu kadar hızlı? Hani aklımda direkt hani soru işareti, çünkü 6 saat boyunca hiç aralıksız hani çalıştılar. Bu arada o şeyi takmak, hani çeki demirini takmak çok kolay. Hani benimkisine hiç mesela tamponda delme falan filan işleri gerekmediğinden dolayı hemen tık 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 şey yaptılar. Hızlıca taktılar. Belki de 20 dakikada falan taktılar. Asıl hani şey bu elektrik tesisatı kısmı çok şey aldı, zaman aldı. Hani yanlış hatırlamıyorsam hani saat 3.30-4 gibi miydi? Belki de hani 4 bantlarıydı, 4 civarı diyelim. İşim benim bitti. Hizmetten ben memnun kaldım. Öneririm. Bu arada zaten benim aracımın montaj süreciyle işlem zaten Galya Türkiye'nin YouTube sayfasında da var. Benim için hani iyiydi. Usta çok iyi çalıştı. Bilgilendirdi beni. İşte ne bileyim bak sigorta atarsa ek bir tane daha bir tane şey verdi. Sigorta verdi. Arabanın herhalde önünde bir yere bir yer. Şu anda unuttum. Şimdi konuşunca aklıma geldi. TS süreci önceden şöyle oluyormuş. Zaten projeyi direkt hani şey yapıyorlar. Hazırlıyorlar. Ondan sonra size bir belge veriyordu burası. Siz bu belgeyi alıp TS'ye gidiyordunuz. İşte Sancaktepe'de ya da Esenyurt'ta. Bir günde işiniz halloluyordu hızlıca. Yeni sisteme geçmişler. Bu yeni hani sistemde de insanları aradan çıkartalım. Direkt hani bu montajı uygulayan kurumdan direkt TS'ye gitsin. O şekilde kurmuşlar. Süreci hızlandırma adına. Süreç ne oldu peki? Bir günde hallolan iş hani bir hafta sürdü bende. Hani bir hafta boyunca acaba diyorum bir şey mi oldu? Bir de ben gittim TS. Bu arada hani bunları hani TS sürecini ayrı anlatacağım. Noter kısmında ayrı ayrı anlatacağım. Şimdi burada genel kısaca bir şey yapayım, özetleyeyim. Ben şeye gittim, işte bu Esenyurt'a gittim. Aslında Sancaktepe bana daha şey ama orada işim vardı karşıda.
Gittim ben zaten bir girişine gittim, orası kapalıydı. Arkada tır mı? Tırlarla ilgili bir şey var, bir kurum var. Oraya taşınmış yer. Oraya gittim falan, neyse. İşte sıraya girdim. Zaten hani çok böyle şey bir yer. <laughs> Birazcık uzak bir yer diyeyim. Gittikten sonra işte söyledim işte bana şey dedim işte şu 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 vesaire. Sisteme girdi baktı yok. Sonradan işte öğrendik ki bizimkisi şey gitmiş, Sancaktepe'ye gitmiş. Hadi bakalım bu sefer direkt geri şeyi aradık işte Gale'ye. Onlar aradılar işte oraya gönderin diye. Halbuki sadece bir e-maillik bir iş. Neyse o gün işte bu arada hani bakmaları falan da geldiler sadece abartmadan söylüyorum en fazla hani 15 saniye falan şey yaptılar. Baktılar hani çok da şey yapmadılar. Orada da TSE'ye 1535 TL ödedik. Ama yani bu çok daha çok çok daha uygunmuş. Hatta belki de hani şu anda hatırlamıyorum. Ocak ayında ciddi biliyorsunuz hani şey geldi. Güncelleme geldi. Zam değil de güncelleme geldi. 1535 TL olmuş. Yani 3-4 günde kaçırdık. Bir de hani öyle bir işlem değil. Hani 10 saniye tık tık bakıyor. Zaten direkt tüm projeyi vesaire zaten siz bu çeki demirini taktırdığınız yer zaten gönderiyor. Bence birazcık hani biraz yani bayağı bir fazla bir ücret oldu. Yani neyse hani özetle bu arada biz hani tabii hani ben biraz pimpirikli mi diyeyim ya da böyle hemen hani olsun isterim hani ya da bir işi bitirip tık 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 hani öbürüne yani geçmeyi severim. Şimdi şey olduğu zaman hani şimdi bakıyorum giriyorum işte Google'a, forumlara, şuraya buraya. Herkes bir günde bitirmiş, bir haftadır ne bitmiyor yani bu falan. Sürekli tabii konuştuk ettik falan. Şöyle onun onayına gidiyor yani oradaki TSE'deki müdürün onayındaymış. Zaten hem orayı aradım hem TSE'yi aradım. Esenyurt'u. İkisi de aynı şeyi söyledi. Hani şu anda şeyin onayında. Oradaki işte onaylayacak işte müdür, uzman, şef hani kimse onun onayında. Neyse sonra işte zaten onayı direkt şeye gitti. Yine Galle'ye gidiyor. Galle de ondan sonra bana şeyi attı. WhatsApp üzerinden attı. Montaj uygunluk raporu diye bir şey. Şöyle çok kısa göstereyim. Bununla birlikte de şeye gidiyorsunuz. Zaten burada diyor ki işte değişikliğin tanımı, işte şase, no, motor, imar yılı, işte plaka, işte kategori M1, gövde tipi yazıyor. İşte ondan sonra yürür vaziyette kütle, teknik açıdan müsaade edilen işte azami yüklük şeyler var. İşte kurumun adı yazıyor, montaj sorumlusunun adı gibi bir şey.
Bununla birlikte de şeye gidiyorsunuz, notere gidiyorsunuz. Orada da 715 TL ödedim ama noterdeki işlemler çok hızlıydı. Yani bir 15-20 dakikada falan şey yaptım. Hallettim. Zaten akşama doğru gelmişti. Tam böyle noterlerin kapanmasına böyle 30 dakika kala falan gittim ben. Ve hemen hızlıca 15 dakikada hallettik. Zaten o da size sadece şey çıkartıyor. Herhalde o sistemden kontrol ediyor. Ya ben zaten bu belgeyi de hani çıktı aldım, götürdüm. Sadece ruhsatınızı tekrardan basıyor. Orada da işte şey yazıyor, işte küçük bir yerde işte çeki demiri ekli mi, şu anda unuttum. O tarz bir şey yazıyor. Yani toplamda çeki demirine 7500, TS'ye 1535, yeni notere de 715. Yani 7500 çeki demiri, tüm her şeyi, işte canbus modülü, şusu busu projesi hepsi 7500, 1535 TS süreci, 715 TL'de noter süreci. Toplam 9750 TL tutmuş. Tabii bir de en önemli şeylerden birisi, bunu kaskoya işlettirmeniz gerekiyor. Onu ayrı bir şeyde çekeceğim bir sonraki şeyde. Hani ne kadar ödedim, hani hangi şeylerle karşılaştım. Bundan sonraki içeriklerde TS sürecini, noter sürecini biraz daha ayrıntılı anlatacağım. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.